Esma derslerimizde Rabbimizi isimleriyle birlikte inşallah daha iyi tanıyacak, ona daha iyi kullar olma gayretinde olacağız. İkinci esma dersimizde birlikte olmak dualarıyla Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Esma ismin çoğuludur. Husna da en güzel manasındadır. El Esmaül Husna en güzel isimler demektir. Cenab-ı Hakk'a ait isimleri anlatır. Kalbin şuuruyla, uyanık bir vicdanla, uyanık bir dimağıyla Cenab-ı Hakk'a yönelebilmek, manayı hissederek yönelebilmek en güzeli budur. İsimleri okudukça imkanlar ölçüsünde Celle Celaluhu tazim cümlesini tekrarlamak da edebin iktisasındandır. Bu şekilde Rabbimizi bilir, tanır, anlar ve ona kulluk ederiz.